Cümleten hayırlı günler, bol bereketli kazançlar dilerim. Geçen videoda e, bir deneme yapmıştık. Yer biraz gönenliydi, çamurdu. Şöyle indireyim. Biraz denedik, baktık hani bayağı bir hani çamur kusuyor toprak, hani şey yapmıyor, müsaade de etmiyor. Bazen teker de kaçırıyordu. Bekledik. Devamında da böyle bir video olsun diye devamına bunu ekliyorum. E, yani sürüm iki olarak geçiyor. Şimdi e, pulluğu yine ayarladık. Geçenkinden farklı videonun altına yorum yapan arkadaşlar olmuştu. Hani buradan ufak ince hassasiyeti yaptığımız yer var. Şöyle gözüküyor. Oradan ben bazen müdahale ediyordum. Müdahale ederken çamur olduğu için birden dalıyor veya birden çıkıyordu. Bunu da hani otomatik yapmasını istemedim. Motoru zorluyordu. Ama şu an e, şuradan gözüküyor sanırım. Şöyle şöyle yapabilirsem görebilir misiniz? Göremiyorsunuz. Şöyle yapsam. Ya burada kolçakta hassasiyet ayarı var. Bunu ayarladım. Ondan sonra buradan e, şu konumdaki şöyle görünüyor zaten. Yeşil ışık yanıyor. Sürerken de bunu gösteririm zaten. Hassasiyet, yani hassasiyette sürümün ne kadar etkili olduğunu buradaki kırmızı yeşil kırmızı yeşil zaten o kendi ayarlıyor. Şu an e, şöyle ekranda da ifade edeyim traktörü kullanırken hep. Şimdi şurada hassasiyet ayarı var. Bu ne demek? Ben bu ayarı yaptığımda şu an kapalı zaten. Şöyle göstereyim. Off. Bunu yaptığımda sürekli yüzde beşte tutar ama şöyle bir şey oluyor. Motor birden daldığında bunu direkt anlık kaldırmak istiyor. Pompa anlık bir basınç uyguladığı için motoru zıplatıyor. Bunu off'a alıyorum. Şu ayarlarımız bu şekilde. Off'a alıyorum. Çünkü motor zıplıyor. Şu an motorun şöyle takayım bunu geri yerine. Şimdi ekranı ayarladım. Bu hassasiyeti ayarladım. Şu an yine hiçbir şey müdahale etmeyeceğim. Öncekinde denemeydi zaten. Girdik, denedik. Oluyor, olmuyor. Biraz derin mi olur, yuka mı olur ya e, üstten mi alalım? Hani iki sürüm yapıyoruz çünkü. Ona göre bir deneme yaptım. İşimiz tamam. Şimdi ota bir iki bin devre ayarladım. Zaten e, indirdiğimizde seviyeyi de indiriyor. Kaldırdığımızda yüzde doksan doksan beşe kadar kaldırıyor. Şu an sadece shuttle'la ileriye iki B ile gaz vereceğim. Çift çekere de alalım tabi. Şöyle arka gözüküyor mu? Gözüküyor az çok. Ben de şimdi gösteririm. Takılmayın pek. Önceki videolarda hani videoda e, birkaç tane yorum gelmiş yine oluyor olmuyor diye. Bunu iki C'ye atayım. Şöyle de size göstereyim.
Şu an motoru ben hiçbir müdahale etmiyorum. Çamur, e, kamyonun ezdiği yerler var. Şöyle de göstereyim. Hiçbir müdahale etmeden traktörü sürüyoruz. Şey, e, müdahale etmiyorum. Bazı e, ufak tefek kamyonun yani iz yaptığı yerler var. Üstünden üç dört defa gittiği yerler var. O yerlerde bazen tümsek oluyor ama ikilemeyi gerektirir mi? Yine sizin yorumlarınızı bekliyorum. Hani bu, bu yeri benim ikilemem gerekebilir mi? İkilesem faydası ne? Veya hani mazot da biliyorsunuz yirmi beş lira. Şimdi depoyu e, fullledik. yüz elli litre civarında bir şey aldı. Hatta fiş yanımda. Ha, cüzdanda fiş. üç bin dört yüz lira falan tuttu. Ama iyi, memnunum yani. Yine hani çok aşırı bir kesek yok. Hani korkulduğu gibi bir şey olmuyor ama e, ikilemeyi gerektirir. Yine yorumlarda sizleri bekliyorum. Ama güzel. Memnun edici benim için. Ufak tefek ayarlamalar gerekebiliyor. Şöyle bir şey yapabilirim. Saat kaç? Saat de şu an dört buçuk. Bir saat oldu, gittim yemek yedim. Mazotu elle çekmeyi hani bir de şey var hani alt üstünde lamba büyük bidonla da dökemiyorsun veya bir fırfır olması lazım. Ufak bidonla döktüğüm için dört beş bidon bir dünya mesela şimdi taşımak git gel. Hemen yedim geldim. Ama memnunuz yani şu an hiçbir hani rayına oturdu. Traktör rolantisini de aldı. Yerde iyi toparlamış yani beş gün oldu. Şöyle hemen. Ötme ötme, niye öttün? Bakın. Ee, burada bir kilit var. Ee, mavi. Valfleri kilitliyor. O kilitlendiği için dönmedi. Şu an yüzde doksan beşe kadar ayarlı. yüzde doksan beşe kadar kaldırdı. Şöyle e, kesek de yapışmıyor. Hani kesek yapışması yok. Özellikle ızgaralı seçmemizin nedeni o pullu.
Ben şu tarlada e, inanmıyorum hani yedi buçuk yedi kilometreyle giden baba itleri. Çünkü ben şu pullu hani şu an şeyler gözükmüyor zaten. Bunun aynalar gözükmüyor. Çok görüyorum hani yedi buçukla uçup gidenleri sekizle yediyle ama ben şu tarlada şu halde yedi buçukla gidebilecek kişi bilmiyorum. Hani soranlar oluyor. Yani niye öyle yavaş mı oluyor, hızlı mı oluyor? Veya şu an söylediğimde soranlar da olacak. Ama şu toprakta bu pullukla yani yedi buçukla gidecek kişi kaldır yani yarı yarıya tarlayı sürmez. Olan olur. Başka bir şey olmaz. Memnunuz. Hiçbir, hiçbir şey yapmıyoruz. Elhamdülillah. Gayet memnunuz. Deviriyor. Ama ben bunlara şey düşünüyorum. Ee, aynaların üstüne ufak ayna, hani devirici. Mısır ekiyoruz biz. Hani e, sulu tarım yaptığımız için mısır ekimi de yapıyoruz. Bu kökleri tam anlamıyla çevirebilmesi için ve arkaya dökme yapıyor. Bu pulluk niye bilmiyorum. Ayarladık, uğraştık. Hani yavaş da gitsem, hızlı da gitsem arkaya dökme yapıyor. Bunu sanırım biz üstte aynanın üstüne ufak e, aynayla bu sorunu çözebileceğimizi düşünüyorum. Ama bakalım. Ama aklıma takılan şu, ikilememize gerek var mı? Ya yok gibi gözüküyor ama işte yağmur da gözüküyor. Şimdi yağmur yağarsa gerek kalmayacak ama yağmur yağmazsa nasıl olur bilmiyorum. Toprak, toprağı hastalandırmamak, bakmak, zamanında yerinde sürmek önemli. Bu da tecrübeye dayalı. Jakları ters takmışım ya. Önemli değil. Öyle alıştığım için ters geldi. GoPro kullanmıyorum. Şimdi sarsıntılar ekranda olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Hani normal karşılayın.
Evet. Gün batıyor ufak ufak. Görüntü çekim de burada da bayağı güzel netleşti. Hoşuma gitti. Hava kararmadan da bu videoyu bitireyim dedim. Bugün burası bitmez ama uğraşacağım bakalım. Eğer ee, burayı ikilemem gerekiyor mu? İkilemenin faydası ne? Hani varsa yorumlarınız beklerim. Bu pullada aynanın üstüne ufak aynadan düşünüyoruz. Kullanan varsa, hani e, faydasını gören varsa, taktıran varsa yine yorumlarda belirtse memnun kalırım. Bu videoyu da önceki videonun devamı olarak, hani seri olarak ikinci seri videolara kabul ederseniz memnun kalırım. Videoyu burada bitireyim. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Rabbim herkesin ekmeğini, işini gücünü yağlı bağlı eylesin. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.